Hocam iyi akşamlar. 9 aylık bebeğimde kanlı idrar vardı. Kan ve idrar tahlili verdik. AST 54, fosfor 5.94 çıktı. Sizce endişelenmeli miyiz? Şöyle söyleyeyim. 9 aylık bir bebekte sadece AST ve fosfor yüksek çıktıysa, ALT normal çıktıysa, bakılmışsa, beraberinde diğer elektrolitler özellikle sodyum, potasyum gibi değerler normal çıktıysa bu sıkılarak alınmış bir kanın ifadesidir. Çünkü AST özellikle bizim hücreler içerisinde bulunan, kas hücreleri içerisinde bulunan bir enzim. Aynı zamanda karaciğer enzimidir. Fosfor gene hücre içi enzimdir ve genellikle hidrolize dediğimiz, daha doğrusu hemolize dediğimiz kan biraz fazla vurulmuşsa, biraz sıkılarak alınmışsa, tüp çalkalanmışsa, yere düşürülmüşse bizim sıklıkla gördüğümüz bir değerdir. Hiç endişe etmeniz gerekmez. Kanlı idrar varsa siz kanlı idrarınıza yoğunlaşın. Bu kanlı idrarın sebebi bir enfeksiyon mu, taş, kum mu ya da sizin öyle olmasını düşündüğünüz halde kanla alakalı olmayan bir şey mi? Bunu bir dışlarsanız çok daha az sıkıntı yaşarsınız diye düşünüyorum. Evet.